Sevgili canlar, merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda kalp damarlarını açacak özel bir içecek tarifini sizlerle paylaşalım. Malzemelerimiz 250 mililitre zencefil suyu, 250 mililitre sarımsak püresi, 250 mililitre limon suyu, 250 mililitre elma sirkesi, 5 yemek kaşığı bal. Malzemelerimizin hazırlanışı. Bal haricindeki bütün malzemeleri karıştırıp 30 dakika orta ateşte pişirin. Sürekli pişene kadar karıştırın. Ondan sonra soğumasını bekleyin. Soğuduktan sonra balı ekleyin, karıştırın. Karışım kıvamını aldıktan sonra temiz bir şişeye dökün. Bu içeceği 1-2 ay buzdolabında saklayıp her sabah aç karnına bir yemek kaşığı içebilirsiniz. Rabbim sağlık, afiyet versin. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.